Hatay'ın Kumlu ilçesinde yaşayan 55 yaşındaki Şükrü Baytar, küçüklük yaşlarında merak sardığı futbolda 14 yaşında meşin yuvarlağın peşinde koşmaya başladı. Futbola olan ilgisi ve merakı hiç bitmeyen Baytar, geçtiğimiz yıllarda Hatay 1. Amatör Küme'de mücadele eden Kumlu Belediyespor'da başkan olarak görev yapmaya başladı. İlerleyen yaşına rağmen yeşil sahadan da kopmayan Baytar, kulüpte başkanlık görevini yürütürken futbolcu ve malzemeci olarak da görevlerini yerine getirmeye devam etti. Takım arkadaşlarının babalarıyla da birlikte futbol oynayan Baytar'ın azmi ve başarısı takdir toplarken, ilçede yaşayan gençleri kötü alışkanlıklardan uzak tutarak futbolla hayata tutundurmak çalışmalarını sürdürüyor.
84'ten bu yana bir fiil amatör olarak futbol oynuyorum. 14 yaşından bu yana 41 yıldır bir top oynuyorum.
41 yıldır.
Futbolu seviyoruz. Çocukluktan beri bir sevgimiz vardı. Önceleri toprak sahaydı. Şimdiki çim sahaları görünce biraz daha iştah kabarıyor. İşte çocuklarımızı sokakta gezmemesi için, güzel bir ortam yaratmak için gündüz işimizde, akşamları bu saatlerden sonra 2 saatlerimizi bu çocuklara ayırıyoruz. Çocuklarımızı sokakta boş gezmesini istemiyoruz. Güzel bir ortam yaratmak istiyoruz çocuklarımıza. Kulüpte hem başkanlık yapıyorum, hem futbol oynuyorum, hem malzemecilik yapıyorum, hem de Büyükşehir Belediyesi'nde işçi olarak çalışıyorum.
Peki zor olmuyor mu abi?
Severek yapıyoruz biz bu işi. Hiç yorulduğumuzu hissetmedik şimdiye kadar. Arkadaşlarımız bize verdiği destekten dolayı hiç yorulmadık. El birliğiyle bu işi kaldırmaya çalışıyoruz. Geçen yıl ikinci amatörden birinci amatöre çıktık. Geçen sene 5 maçta forma giydim ama her maçta kadroya girdim. İlk 11'de oynamak kadar güzel bir şey yok. Çocuklar beni küçüklüğünde beni tanırlar. Zaten babalarına daha önce top oynamıştım ben bunların. Şimdi kendileriyle top oynuyorum. İnşallah kendilerinin çocuklarına da oynamayı düşünüyorum yani.